15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Vay. Ne yapıyor? <laughs> Nasıl sessiz sessiz yaklaşıyor? Of canım da. Oha! Oha! <laughs> Gözlere bak. Çok yakışıklı olacak. İftardan sonra gizem.
Hocam. Önemli.
1-2'dir. 3 değil. Bunu hiç unutma.
Adamların hepsi oruç yazmış.
Seviyorum.
Iy.
Selamünaleyküm. Gel gel buraya gel.
<laughs> Iy ya bu ne Allah aşkına ya. Özledim oy oy gelmedi. <laughs> Aleykümselam. Fotoğrafın kokusu var cidden. Oo, çok güzel.
Beni zorlar.
Aleykümselam, yeni gelenler hoş geldin.
Benim buraya kadar baba. Kotam doldu.
Ela sen de böyle misin?
Daha kotayı aşamam. Dahası beni aşıyor çünkü.
Doğru söyle.
ولي رفت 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 عيني تريد تشوفه وقفوا.
<laughs> Oh my God. I'm not even Muslim and I'm getting emotional to see the biggest mosque in Central Asia.
<clears throat> Bayağı büyük lan oha. Erkek mi? Nasıl erkek lan?
Teşekkür ediyoruz.
Soru yok mu arkadaşlar?
Ne haber Merve? İyi. İyi bakalım. Haber edersin.
Giving up corn on the cob. I'm on in the Champions League. It's on me if I stand on street. I need a pack to land on me.
Iy. Iy. Ayak sulu. Oy. Çok güzel gökyüzü.
Gangasa transitleri çok hoşuma gidiyor benim ya. Bunu alacağım baba, kağıda çıkacaksın.
<laughs>
Yanına da küçük bir bebe alacaksın.
Küçük bir bebe.
Çöpün kenarına gezdireceksin onu. Ona para verirler, oradan yolunu bulacaksın.
Oha. Çocuğu dilendirtti. Ne zamanlardı be. <laughs>
Beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler. Soruyorum hep bunu sence neden?
Oha.
250 mililitre az geliyor, 330 mililitre çok geliyor.
O ne lan? Dünya yedikleri kalmış.
Şunların arasında bir şişe çıkarın artık ihtiyaç.
Her şeyi erkekliğe bağlama diyorsunuz, kızıyorsunuz bana ama velakin ki çok özür dileyerek 330 mililitre ayranın çok geldiği erkek net olarak amasız fakatsız götten alıyordur ya.
<laughs> Bildin hocam Şahin. Harbi böyle oluyor ya. Niye öyle ya? Oha. Bu gerçek mi lan bu? Hii. 2000 dolar kaç lira ediyor? İyice kazıtırsın bu arada 2000 dolara.
Heftig, dass ich ihn treffe, lan.
Erkekler bedavaya yapıyor ki bunu bazen.
Haben wir nicht einen krasseren Rasierer? Yo!
Oh my god.
Damn!
Oh my god.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Dahası beni aşar. Dahası beni aşar babacığım.
Immobile.
Hani first date sonrası vardın mı diye sorunca aşık oluyordunuz çocuğun cevaba bak. Vardın mı?
Vardım şimdi. Sen varmadın mı?
Koydum.
Hayır, Şimdi Marmaray'dan incem yürüyeceğim.
Koymuşum.
<laughs> Bir dakika. Nasıl tutabiliyor 30 gün? Kadın.
Devlet biziz Memati. Bizim üstümüz yok. Emir aldığımız yer
Fenerbahçe maçı vardı değil mi bugün? Gol mü oldu? Vay be. Vay seni vay.
Bizi oynatanlar yok. Sadece biz varız.
Anam babam için ve de hatunum için. Yapıyorum bu işi biraderim için. Semtimiz için, kentimiz için. Dinle.
2010.
I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side.
Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne.
Hiç
Kimse Paris'in P'si, İstanbul'un İ'si, Çorum'un Ç'si olarak doğmaz. Bazıları sonradan olur.
Tiyatrosunun o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için özel olarak ayarlanmış.
Var mı aranızda böyle biri? Ben hep tavsiye veriyorum ama hiç olmuyor. Ana çok tatlılar lan. <laughs> Bu adam niye bu kadar pozitif ya?
Rossi va a ganar Lanús, la va a tirar larga Velázquez, va a liquidarlo Almirón.
Yanında mı kız?
Allí va Almirón, camino a la gloria, camino al gol. 5, 4, 3, 2, 1, Almirón por arriba.
Vay. Gol.
Bikini Dior Short, Kısa, Brille Tom Ford. Drop top price and I drop like this. Buy shit, baby,
Beşiktaşları sevindiren edit. Ya ben atıyorum aşık mısın? Şöyle misin? Böyle misin? Gizem şarkı söylerken aradan kötü söyleme. Çok ayıp. Gladstone. Kalp kırıcısın. Kırıcısın. Oy kötü çok tatlı. Kurban olurum sana. Efe hoş geldin. Özledim ablam. Nasılsın?
Abdülsamet hoş geldin. Yedin mi yemeğini? Alp hoş geldin.
Tarihler 1 Ekim 2012'yi gösterdiğinde sabah saatlerinde Samandıra'dan gelen şok haberle sarsıldı futbol dünyası.
Skype'ı kullanan var mı?
Fenerbahçe'nin efsanesi Alex kadro dışı bırakılmıştı.
Harbi ciddi soruyorum. Kullanan var mı? Ya zaten ya TS kullanırsın ya şey. Bütün illegal işler Skype'da mı yürüyor? Nasıl la? Fener yine mi gol attı? Hiçbirimiz son mahalle maçımız olduğunu bilmeden son kez oynadık. Ben oynamadım ama. Sizden bahsediyor chat.
Saçlarınız niye birden ağardı bu kadar?
Kim gol attı? Oha, Skype'da öyle şeyler dönüyor mu lan? Ses. En-Nesyri. Kafayla mı attı yine? Merhaba arkadaşlar, ben Enes Batur. Adam bok göndermiş.
Time of day, my dear. It's okay, things happen for reasons.